Merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün İstanbul Rahmi Koç Müzesi'ni inceleyeceğiz. İstanbul'un Hasköy semtinde Haliç kıyısında bir sanayi müzesidir. 1994 yılında iş insanı Rahmi Koç'un desteğiyle açılmış olan müze, Türkiye'de sanayi, ulaşım, endüstri ve iletişim tarihine adanmış ilk önemli müzedir. Müzede çeşitli organizasyonlar, konserler ve sergiler düzenleniyor. Müzeye giriş ücrete tabi. Yetişkinler için 40 TL, öğrenciler için 20 TL tahsil ediliyor. Denizaltı ziyareti ve tekne turları daha uygun cüzi bir rakama bilet alabiliyorsunuz. En çok ürün türünün olduğu müzelerden birisi diyebilirim. Yatlar, lokomotifler, klasik arabalar koleksiyonuyla ve bugün benim sizlerle paylaşacağım oyuncak ve bebek evleri, minyatür ürünler koleksiyonuyla gerçekten çok ilgi çekici bir müze. Buradaki bebek evlerinde çeşitli evler, çeşitli dükkanlar canlandırılmış. Şapka atölyesini görüyorsunuz. Oyuncakçı görüyorsunuz şu anda. İnanın en küçük detayına kadar düşünülmüş. Burada bir şekerci dükkanı var. En minik ayrıntısına kadar hazırlanmış bir müze. Burayı genişçe ve detaylıca gezmek istiyorsanız en az 2 saatinizi ayırmanızı tavsiye ederim. Her alan çünkü başlı başına çok güzel. Bu oyuncak bölümünü ben ayrıca paylaşmak istedim. Şu an bir marina balıkçılık görüyorsunuz. Lokomotif minyatürleri, tekne minyatürleri görüyorsunuz. Ayrıca klasik arabalar koleksiyonu da var. Yatlar ve geçmişten günümüze lokomotifler var. Bu paylaşımlarımı da yine Rahmi Koç İstanbul Müzesi'nin paylaşımlarını da yine kanalımdan izleyebilirsiniz. Eğer İstanbul'daki Rahmi Koç Müzesi'ni gezmeyi düşünürseniz ailecek gezebilirsiniz. 15 tatil için de güzel bir etkinlik ya da gezi planı olabilir sizler için. Ayrıntısına kadar bebek evleri var. İnsanda hayranlık uyandırıyor gerçekten. Burada bebek evlerinin oyuncak atlarını gördünüz. Salondan yatak odasına, vazoya, sehpaya, sürahiye kadar, yemek masasının takımlarına kadar her ince detay var. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz bana abone olarak ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler herkese.
Bugün geleceğiz, burada sakince gezeceğiz.